Tamam ya, <laughs> tamam.
はい。エビがかわいい。
Evet, ailemize yeni bir birey, yeni bir varlık, yeni bir canlı katılıyor arkadaşlar. Bütün sevgimizi, heyecanımızı, bu içimizin kıpır kıpır oluşunu bastırıyoruz aslında ama kedi sahibi oluyoruz arkadaşlar. Yeah!
買います、買います。
Ve bugün sizlere kedimize satın aldığımız ürünleri, yani henüz gelmedi kedicik ama onun için satın aldığımız ürünleridir vesairedir, fiyatlarını falan gösterip tanıtıp kanalı takip eden kedi sevenler, kediciler falan varsa onlarla biraz fikir alışverişi yapmak için böyle güzel bir video hazırlıyoruz bugün. Sabahın erken saatlerindeyiz şu an. Tek hanım sabahtan kalktı, saçlar başlar böyle yine makyajlar falan bir sürü hazırlıklar yapıldı. Bak bak nasıl geliyor bir de.
あ
Seka kalk erkenden hazırlık yap desem yapmaz. Kedi videosu çekeceğiz dedik. Bak yine hemen hazırlandı, böyle güzel güzel yaptı saçlar başlar bir şeyler.
ー。やっぱまあ、やっぱまあ。うん。
Oh.
<laughs> はい。
Bu kedimizin neliği oluyor artık, kumluğu oluyor galiba arkadaşlar. Bunu satın aldık. İsterseniz hemen kutusundan bir çıkaralım.
あ、やばい、失敗した。なんか別捨てるでしょ。
Bu arada kutusunu saklasak mı diye düşünüyoruz arkadaşlar. Neden derseniz kediler kutuları çok seviyormuş muhabbetleri falan var ya. O yüzden belki kediciğimizi içine koyarız falan filan mı diye düşündüm. Bu düşündüğümden de büyük, kocamanmış. Eee, ay yo. Bu arada içinde kumuyla bezini de koymuşlar. Biz bunlar yok diye satın almıştık. İçinden çıktı neyse. Ya ekstra mal göz çıkarmaz. Hediye mi oldu bilmiyorum artık ama. Bunu da şöyle çıkardık. Küreği de var. Kedinin bokçuklarını temizlemek için.
えい。
Bunu nasıl yapacağız? Bu delikli tarafı alt kısma geliyor galiba. Bunu bu alt tarafa koyduk. Bunu da üstüne böyle geçirdiğimiz zaman alt tarafına böyle bezini koyacağımız ve içinde böyle genişliği olacağı bir kumluk da yapmış olduk. Kullanımını hazır, kurulumunu da böyle gözler önünde sermiş olduk. Çok basitmiş lan. Düşündüğümden cevap basit. Pek zaman almadı. Sevindim. Bu arada az önce satın aldığımız kumluğun içerisinde dört tane bezi var. Bir tanesi bir hafta falan gidiyormuş. Aşağı yukarı bir aylık bir ürün ve içerisine koydukları kum, kum da iki buçuk litreymiş. Toplamda iki bin iki yüz yetmiş yedi yene denk gelmiş arkadaşlar. Yani yirmi dolar olarak düşünebilirsiniz. Fiyatları aklımıza tutalım. En sonunda toplam ne kadar harcadığımızı sizlere yine söyleyeceğiz. Bu arada hazır bezin ve kumun muhabbetini yapmışken biz de özel olarak yine kendimiz. Burada bizi üç ay götürecek bir kum var. dört nokta dört litre yazıyor. Burada böyle kocaman bir arkadaş. Bu hediye olarak gelen da bizim satın aldığımız. Ayrıca az önceki bezin on ikili versiyonu var burada. Bizi on iki hafta götürecek burada. Bu arada buradaki bin üç yüz dokuz yene denk gelmiş. Aşağı yukarı on iki dolar, on bir dolar civarında bir fiyata denk gelmiş bu. Buradaki bezimizden bahsedecek olursak bu da iki bin iki yüz yetmiş yedi yen, yani yirmi dolarlık bir fiyata denk gelmiş. Uçuruyoruz.
YouTube の猫のチャンネル見てるけど、こういうのも地味に遊ぶんだって。あ、筒じゃん。よく段ボールに猫シュンっていくじゃん。
Aa.
それでトンネルもシュンって。はい。
Simple.
Ee, kedi cahili olan ben oyuncak cahiliyiz galiba. Böyle mi? Aa, こうやって？なるほどね、シンプルなね。すごい。
まあ、畳めるからいいんじゃない？痛い。
ごめん。
うん。
Merhaba arkadaşlar. İşte kedinin içerisinden geçip böyle kafasını buradan çıkardığı zaman kafasına gir lan içeri deyip vurmalık. Yok öyle bir şey yok arkadaşlar, kesinlikle. Şaka olsun diye yapıyoruz. Böyle küçük içerisine işlemeler falan filan yapmışlar. S K da burada kediyle oynamak için vallahi dünden razı. Tamam ya, <laughs> tamam. İşte. Şu an S K'nın yürüp büzdüğü ürüne gelecek olursak bunun fiyatı da bin dört yüz seksen yen arkadaşlar. Yaklaşık olarak yine on iki dolar civarında bir şeye denk gelmiş. Burada kedinin böyle dinleneceği, uyuyacağı, vaktini geçireceği bir yatak var. Malzeme aldık. Bayağı yumuşacık böyle. Sabattı bitti. Ano, neko chan no tame ni katta mono nan desu kedo.
猫のものは私のもの。
Bu yatağımız da bin yedi yüz otuz dokuz yen, yani on beş dolara falan denk gelmiş.
わお。
U F O! U F O gören masum köylü. Instructions.
うん。
S K'nın bana çikolata satın almış olduğu bu malzemenin içerisine pil koyduk. Tam bir Türk. Türko.
いて。
Bunu da kafasına böyle geçirdik miydi? Haydi. Haydi.
うん。で、その A のやつにかぶせて D をギュッてロックしちゃう。
Böyle bir oyuncak. Böyle altından işte tüy çıkıyor. Bu dönüyor böyle. Kedi yere koyduğunuz zaman sürekli eğleniyor. Zaten kedi oynuyorken, eğleniyorken yine sizlere videosunu çekeriz. Bu da böyle bir malzemeydi. Az önceki oyuncağımızın fiyatı da bin dokuz yüz seksen yen. Yaklaşık olarak altı on yedi dolar gibi bir fiyata denk geliyor. Sırada bu tırnak törpüleyicisi mi artık? Kedinin böyle tırnaklarını sivrileştirmesi için kullanacağı bir yatak mı artık? Ne diyeyim bu? Böyle. Burada böyle küçük kedi patileri var. Buraya yine bir kedi logosu koymuşlar böyle küçücük. Tırnaklarını böyle biz bunu eğitimini yapacağız. Bunların hepsinin videosu gelir zaten. Kanala yükleriz. Garip bir hissiyatı var ya. Bu kartondan galiba. Bunun fiyatı bin yüz seksen iki yen. Yaklaşık olarak on dolara denk gelmiş.
よいしょ。
なんかね、プラスチックのやつだとちょっとかわいそうかなと思って、ちょっと安心できるくらいお部屋で移動できればいいなと思う。
Bu arada içerisinde böyle yatağı da varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Hani küçük kedimizi bunun içine koyup oradan buraya getiriyorken yaklaşık olarak zaten bir buçuk saatlik bir mesafe var evden çıktığımız zaman. Kediye pek stres yaşatmadan güzel bir yolculuk olmasını diliyoruz. Zaten onun videosunu çekeceğiz. Yarın evden çıktığımızda kediyi teslim almaya gidene kadarki aralık ve döndükten sonraki aralığın yeni bir videosunu çekeceğiz. Bu çantamızda böyle sağ tarafa atıyorum diyeceğim de atamayacağım. Önümde S K var çünkü atarsam S K'nın kafasına gelir. Bu çanta içi üç bin yüz doksan sekiz yene denk gelmiş. Hani basitçe düşünecek olursak otuz dolar gibi bir fiyat. Dokoya bu shitakaraka.
うん。はい。はい。なこれ、キノコ。
Koyu kancını. Bu yandaki zigzaklar böyle yüksekliği belirlemek için yapılmış. Kedi açısından düşünülmüş yani. Kedi yavruysa eğer daha böyle alçak yerde, kedi büyümüşse falan daha düz, daha yüksek yere koyabiliyorsunuz. Bizim kedimiz oldukça küçük olduğu için biz en düşük alana koyacağız. Az önceki yana koyduğumuz mantarları da böyle kenarlara sokmak niyetiyle. Dur artık dur! Artık dur! Yemlik ve suluğumuzu da koymuş olduk. Bayağı tatlış bir şey oldu ya bu. Kawaii ne?
ね。
Nande niye niye istedin?
マークがかわいいって。
İçerisinde böyle kedi patisi ve balık kılçığı var. Kılçık. Trabzonlar triggerlanmaz umarım. Yemeklik suluk şeyinin fiyatına gelecek olursak bin dokuz yüz doksan dokuz yen, yaklaşık olarak on yedi dolara falan denk gelmiş. Yani geriye kalanlar aslında küçük ıngıl cıngıl ürünler. Burada böyle bir oyuncak aldık kediye. Hani sarılıp uyuması, oynaması, taşıması, sağa sola getirip <laughs> götürmesi için güzel vakit geçirsin diye. Fiyatı da altı yüz on bir yen, yaklaşık olarak beş dolara falan denk gelmiş arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar pahalı bu ürünlerin fiyatları Türkiye'de kıyaslayacak olursanız ne kadar denk geliyor tam olarak ama S K'da kediden çok oynuyor vallahi. Ne koyuyor ya asobi so S K? Ason deso.
確かに持ちやすいけどね。まあ、エビがかわいい。これは、潤いコラーゲンシャンプータオルだって。普段そんなに洗われる生き物じゃないじゃん。
まあね、自分綺麗にするから。
そうそう。薬局でにひゃくごじゅうえんくらいかな、多分。そう。でもセールとかがあるから、ちょっともっとまた安く買えるみたいな感じです。
Yine burada böyle duvara falan takıp bir yerlere koyup böyle yukarıdan kedinin eğlenmesine, oynamasına fırsat verebileceğimiz <laughs> bir malzeme var. Bu da onunla birlikte geldi. Az önceki gibi böyle işte sallandırıp üstünde oynatabileceğimiz bir çıbık. Ve burada da bir sürü böyle zibilyon tane ucuna takabileceğimiz oyuncak, farklı farklı renklerde, şekillerde ürünler var. Komple set arkadaşlar. Bunu biz Amazon'dan aldık. Bu arada gördüğünüz ürünlerin neredeyse yüzde doksan dokuz nokta sekizini Amazon'dan satın aldık.
Seika da çıkardı silahını. Ha! Yarıka!
やるか、やるか、やるか。
Ha! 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 Bunun fiyatı ise bin üç yüz otuz iki yen, on dolar on bir dolar civarında bir fiyata denk gelmiş. Burada da Seika'nın böyle angle jingle'ları var. Az önce kürek yok demiştik de burada küreği almış böyle. Elimiz değmeden, kirlenmeden falan filan diye böyle hayvanın kumunu temizleyebilmemiz için. Burada yine böyle tüylerini taramamız için bir tarak var. Taradıktan sonra böyle tüyler toparlandıktan sonra içerisindeki tüyleri falan filan temizleyip top haline getirip atmamıza fayda sağlayan küçük bir tarak var. Bir de burada tırnak keseceği var. Tırnak kesme durumlarını hiç bilmiyoruz kedinin. O yüzden veterinere götürüp bir öğrenmemiz, kesilişinin nasıl yapıldığını görmemiz, gösterilmesi lazım bize. En azından ürünlerimiz elinde olsun da daha sonra başımız ağrımasın diye şimdiden satın almış olduk. altı yüz yirmi iki yen yaklaşık olarak beş dolar.
でもこれもいった。
Yaklaşık olarak bir buçuk dolar şu gördüğünüz pembe çubuk.
これがにひゃくさんじゅうよえんで買えた。
Yaklaşık olarak iki dolar. Kedi tarağı yaklaşık olarak iki nokta iki dolar falan.
で、首輪についてただおしゃれで、なんか写真撮影するときに可愛いかなと思って。で、こっちの方が初め可愛いなと思って買ったんだよね。こっちの方がベルついてにひゃくきゅうじゅうさんえん。
iki yüz doksan üç yen yaklaşık olarak iki nokta iki dolar falan civarında bir fiyata tekabül ediyor.
こっちのリボンみたいなやつがにひゃくはちじゅうよえん。
Yani yine iki yüz seksen dört yen iki nokta iki dolar civarında bir fiyata denk geliyor arkadaşlar. İkisi toplasam beş dolar falan işte aşağı yukarı. Burada henüz yem satın almadık. Neden diyecek olursanız çünkü satın aldığımız kişiden ne yemleri yedirdiğini, nasıl bir beslenme alışkanlığı vesaire olduğunu sormamız gerekiyor. Ayrıca o bize yaklaşık olarak bir, bir buçuk aylık kedinin düzenli olarak ve alıştığı besini, kuru yem, yaş yem onları bize tedarik edeceğini söyledi. O yüzden biz de henüz bir şey satın almadık ki yemlerin hani son kullanma tarihi vesaire muhabbetleri var. O yüzden çok böyle elimizi uzatıp da oralara bilmediğimiz konulara girmek istemedik. O konuda kediyi teslim alacağımız kişiden yardım alacağız. Bu arada en sonda bunu göstermeyi unuttuk. Bunu kurmuştuk zaten arkadaşlar ama yine Seika satın aldı. Böyle güzel evin içine hem dekorasyon olsun diye hem de böyle mis gibi oyuncak vesaire olsun diye kedinin tırnaklarını böyle törpeleyebileceği, ayrıyetten oyun oynayabileceği bir top var burada. Japon topları. Toplarım büyük. Burada böyle yaprakları vesaire var. Ve böyle sabit bir ayaklayıcısı var. Yüksekliğini falan ayarlayabiliyorsunuz yine kediye göre. Valla kedimize satın aldığımız ürünler bunlar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bizler bayağı heyecanlıyız kedi için. Onunla ilgili olarak Perşembe günü Türkiye saatiyle saat tam on ikide canlı yayınımız olacak. Hem benim doğum günüm hem de kediciyi sizlere tanıttığımız güzel bir yayın olacak. O yüzden Twitch T V Japon Vadisi'ne gelirseniz sohbete muhabbete katılabilirsiniz. Valla satın aldığımız ürünler bunlar da aslında. Umarım kedimize güzel bir hayat sunabiliriz. Daha sonra bol bol kedi videoları göreceksiniz muhtemelen kanalda. Seika ile birlikte böyle Seika, ben ve küçük kedimiz Hani-chan'la birlikte güzel güzel eğleneceğimiz günler umarım gelecektir. Ayrıca satın aldığımız ürünlerin bütün hepsinin fiyatlarını şu an aşağıda geçiyorum. Siz oradan kontrol edersiniz zaten. Çok da fazla uzatmak istemiyorum bu videoyu. O halde bizlerden bu haftalık bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle.
最後、最後、最後、ブンブン。
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
バイバイバイバイバイバイ。
Miyav miyav. Bye bye.